Merhabalar. Arabamızı park ettikten sonra bu yol üzerinden Peleş Kalesi'ne doğru ilerliyoruz. Buradan yaklaşık 200-300 metre ileride kalelerin olduğu komplekse gireceğiz. Sıcak havalarda dahi bu bölge biraz serin olabiliyor. Zira Karpat Dağları'nın eteklerine kadar geldik. Bu bölgede kafeler, restoranlar ve hediyelik eşya dükkanları mevcut. Bölgeyi gezdikten sonra bu güzel ortamda bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Şurada bilet alabileceğiniz bir ATM mevcut.
Kalenin girişinde böyle bir online ticket office var. Peleş Kalesi veya Pelişor Kalesi'ne buradan alabiliyorsunuz. Evet, biz Peleş Kalesi'ne istiyoruz almak. Bastık. Entrance saat kaçta diyor. 11'de, yarım saat sonra bir. Evet, 12.45'te giriş var. Burada yer yokmuş. Anladığım kadarıyla evet, maalesef giriş yok. Geri, kapatıyoruz. Tekrar başa gelelim. Pelişor'u deneyelim. Pelişor şu anda açık. Pelişor'u alabiliriz biletimizi. Continue. Adult. Evet, iki kişiyiz. Bir, iki kişi. 30 ron. Ha, go to payment, pardon. Evet, payment çıktı, kartımız aşağıda. Ödedik. Evet, biletimizi alıyoruz.
Peleş Kalesi'ne giriş ücretleri sadece zemin kat 50 ley, zemin kat ve birinci kat 90 ley ama en değerli odalar birinci katta, o yüzden pahalı bilet almak daha iyi bir seçenek. Peleşor Kalesi'ne giriş ise 30 ley. Burası Peleşor Kalesi. Sanırım şuradan sağ taraftan girişe doğru gitmemiz gerekiyor.
Sinai kenti yakınlarında Karpat Dağları'nın eteklerinde inşa edilmiş olan Peleş ve Peleşor, Romanya Kraliyet ailesinin ikametgahlarıydı. Peleşor, küçük Peleş anlamına gelmektedir. Romanya'nın Osmanlı İmparatorluğu'ndan bağımsızlığı kazanmasının ardından ülkenin ilk hükümdarı olan Kral 1. Karol her iki kaleyi de yaptırmıştır. Aslında kale demek yerine şato demek daha doğru olur. Hatta bana kalırsa saray demeliyiz.
1873-1883 yılları arasında inşa edilen Peleş Kalesi, Neo-Rönesans mimarisinin çarpıcı bir örneğidir. Kral 1. Karol ve Kraliçe Elizabeth'in ana ikametgahı olarak hizmet vermiş ve nesiller boyu Rumen kraliyet ailesine ev sahipliği yapmıştır. Aynı arazide Peleş'e kısa bir mesafede bulunan Pelişor Kalesi, 1899-1902 yılları arasında tahtın varisleri Prens Ferdinand ve Prenses Marie için inşa edilmiştir. Daha sonra Kral Ferdinand ve Kraliçe Marie olarak her iki kaleyi, şatoyu, sarayı kullanmaya devam etmişlerdir.
Romanya tarihinde önemli bir figür olan Kraliçe Marie, Pelişor Kalesi'nde vefat etmiştir. Son vasiyeti gereği kalbi altın odadaki İngiliz ve Roman bayraklarıyla sarılı altın bir tabutta bulunmaktadır. Pelişor Kalesi, kraliyet ailesine Peleş Kalesi'nin resmiyetinden uzakta samimi bir sığınak sunarken, önemli konukları ağırlayan kalenin odaları ve mobilyaları gösterişli yaşam tarzlarını yansıtıyor. Pelişor'un iç mimarisinin de daha çok Kraliçe Marie'nin istekleri doğrultusunda şekillendiği söyleniyor.
Pelişor Kalesi'ni gezerken kraliyet ailesine ait hatıra eşyalar ve yadigarlarla süslendiğini görebiliyorsunuz. Buraya ziyaretinizde bir zamanlar kraliyet ailesi tarafından kullanılan odaları gezebilir ve belki de kale duvarları arasında onların varlığını hissedebilirsiniz. Gerçekten harika bir duygu. Filmlerin de tabii etkisiyle oralarda gezerken sanki o masada oturuyor, onlarla sohbet ediyor. Onlar ne yaşamış, oralarda neler geçmiş, o duvarların arkasında, arasında, içinde yaşanan sırlar neler merak ediyorsunuz. Pelişor Kalesi özellikle Birinci Dünya Savaşı sırasında kraliyet ailesine sığınak sağlayarak çalkantılı dönemlerde güvenli bir ortam sunmuştur. Kale, önemli diplomatik görüşmeler için stratejik bir üs haline gelmiş ve kraliyet ailesinin güvenliğinin sağlanmasında hayati bir rol oynamıştır.
Kraliçe Mary'nin kalbi Romanya ve İngiliz bayraklarıyla kaplı bu altın kutuda saklanmaktadır.
Peleş Kalesi'nin kendi elektriği, telefon hattı, merkezi ısıtma sistemi ve merkezi elektrikli süpürgesi olduğu için dönemine göre oldukça moderndir. Hatta kendi tiyatro salonu bile vardır. Kalenin kullanımı için yerel bir elektrik santrali de inşa edilmiş ve bu da Peleş'i dünyanın tamamen yerel elektrikle çalışan ilk kalesi haline getirmiştir. İnşa maliyeti bugünün parasıyla yaklaşık 120 milyon dolardır. Peleş'in 170 odası, Pelişor'un ise 99 odası vardır. Maalesef hepsi ziyaretçilere açık değil.
Kalenin yapımında neredeyse her milletten çalışan varmış. Romanya Kraliçesi Elizabeth günlüğüne bu konuyla ilgili şunları yazmıştır.
İtalyanlar duvarcıydı. Rumenler teras inşa ediyordu. Çingeneler hamaldı. Arnavutlar ve Yunanlar taş işçiliği yapıyordu. Almanlar ve Macarlar marangozluk yapıyordu. Türkler tuğla yakıyordu. Mühendisler Polonyalı, taş oymacıları Çekti. Fransızlar resim çiziyor, İngilizler ölçüyordu. Ve o zamanlar yüzlerce ulusal kostüm ve 14 dil görüyordunuz. Her lehçe ve tonla konuşuyor, şarkı söylüyor, küfür ediyor ve tartışıyorlardı. Neşeli bir insan, at, at arabası öyküsü ve evcil manda karışımı. Peleşor Kalesi'ni detaylı şekilde gezdik. Ancak Peleş Kalesi'ne uygun saatte bilet bulamadığımız için orayı daha sonra gezeceğiz. Buradan da Drakula'nın kalesine gidiyoruz. Siz hala abone olmadıysanız ücretsiz olan abone ol butonuna basıp bize destek olabilirsiniz. Videolarımızı sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. Değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşürüz.